Kuzular minik bir konser vermek istiyorlarmış.
Tamam, versinler.
Gir bir Taksim. Bizi desteklemek istiyorsanız yüz yirmi ikiye kuzu yazıyorsunuz. Neydi abiye tam? Pardon, pardon, pardon.
Ee, e, bizi desteklemek istiyorsanız kuzu yazıyorsunuz, yüz yirmi iki yüz yirmi ikiye göndertiyorsunuz.
Evet, bütün oylarınız bize geliyor. Yeter Yarcan. Tam bitti mi? Bu şarkım tüm kaybedenlere geliyor, tüm. Artık herkes üstüne alsın kim kaybetmişse aşkta. Ben hariç. Aşağıda. Yetişemiyorum, kusura kalma. Çekmediğim dertler çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı. Çekmediğim dertler çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı. Ağlamadık sokak köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Ağlamadık sokak köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. Tutun kollarımdan.
Enişte! Enişte! Kalk ya! Şşt, enişte! <laughs> Şaka mı yapıyorsun enişte? Ne oldu? Enişte kalk kalk! Tamam mı? Ne oluyor ya? Enişte iyi misin?
İnme indi, inme indi, beyime inme indi Erman.
Tüm, tüm beni sevenlerden özür diliyorum. Bu nazardır, başka bir şey değildir.
Bir grup Allah koku. O nazardır, başka bir şey değildir. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Slow'u geçelim. Oynamaya mı geldik buraya? Oynamaya mı? Geç geç. Yarım gelir mektepten, kömleği var ipekten. Ben yarimi severim hem candan hem yürekten. Oynayayım nayım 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 kadan alayım. Gel bu gece bizde kal, sana çorap öreyim. Oynayayım nayım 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 kadan alayım. Gel bu gece bizde kal, sana çorap öreyim. Pınar'a gel ki görüm, Pınar'a gel ki görüm. Elini uzat gül verem. Dur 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 seni. Oy bahçenize ben gelemedim. Köpekten ay ay, köpekten ay, köpekten ay ay, köpekten ay. Ay gelip de bir suyunuzu içemedim. Köpekten ay ay, köpekten ay, köpekten ay ay, köpekten ay. Oy. Vallahi bir ara verelim derim ben.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Dadam. Yavru yavru huma kuşu yükseklerden seslenir. Seslen. Hayda ya, bu kapı nedir arkadaş yani? Bitmek bilmedi ya. Çorbacıya döndük vallahi.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.